Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkes iyidir, sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, huzuru, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili boğa burçlarına özel kapattım. Boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımızın Ocak ayı boyunca aşk ilişki durumlarıyla alakalı öngörüde bulunabilmek niyetiyle kapattım. Diliyorum ki fincan bize güzel hayırlı şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istediğiniz onları duyarsınız sevgili boğalar. Ayrıca hemen fincanımın önünde melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de meleklerden olan mesajı görebilmek adına melek kartı çekeceğiz ve çıkan mesajı da elbette okuyup değerlendireceğiz. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım sevgili boğalar. Şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar lütfen. Sonrasında ben hemen yorumuma geçeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Ve sizleri bekletmeden hemen geçelim bakalım falımıza. Şimdi arkadaşlar bir içiniz kabarmış. Özellikle e, evli olan, ilişkisi olan, uzun ilişki içerisinde olan sevgili boğalar içindir bu söylediklerim ki. Bir böyle partner sizin bir canınızı bir sıkmış geçmişte, yakın geçmişte. Ee, bir böyle kafayı takmışsınız. Yani e, biraz böyle içinizde büyütüyor gibisiniz. Biraz böyle e, anlam veremediğiniz bir sanki tartışma olmuş gibi. Ne istediğini bir anlamlandıramamışsınız kendi içinizde. Böyle bir kafanızı bir sizin partner bir karıştırmış. Evet, içinizde sıkıntı olmuş ama hani bu ıı, anlamsızlık size sıkıntı yapmış gibi görünüyor sevgili boğalar. Yani ne demek istediğimi umarım anlatabiliyorumdur. Şöyle ki yani bir tartışma belki, e, belki tartışmada söylenen bir söz e, farklı yerlere çekmişsiniz gibi, e, farklı manalar aramışsınız gibi o söylediği şeyde. Ve hani bunun sıkıntısını yaşıyor e, gibisiniz. Özellikle bu çok böyle yakın geçmişte olmuş gibi görünüyor. Bu konuyla alakalı böyle bir partner gönlünüzü alacak ya da işte e, kendini size açıklayacak, e, bir şekilde kendi söylemek istediğini, e, bir yanlışlık varsa da söylediğinde bunu telafi etmek adına güzel girişimlerde bulunacak gibi görünüyor. Bu Ocak ayında bu anlamda bu güzel bir gelişme. Böyle bir gönlünüze sizin su serpilecek sevgili boğalar. Ama şöyle bir durum var. Ee, Neyse bu aranızda geçen dediğim gibi. Şimdi bu genel bir açılım olduğu için arkadaşlar ben tabii ki genelleyerek anlatmak zorundayım. Siz kendi hayatınıza göre e, uyarlayabilirsiniz bu söylediklerimi. Bu arada geçen konu, mevzu, durum, işte e, sözler her neyse e, sizin biraz böyle partnere bakış açınızda bir değiştirmiş. Tamam, gönlünüzü alacak ama e, belki bir şeyler de sizde dank ediyor. Yani belki artık bazı fedakarlıkları, e, yaptığınız fedakarlıkları o kadar yapmamanız gerektiğini, e, elinizi hep böyle taşın altına koyan taraf e, sizseniz artık bunu biraz daha kendinizi geri çekmek, çekmeniz gerektiğini de fark edeceğiniz bir süreç olacak. Duyguda durumda hiçbir problem yok. E, yani merak ettiğiniz şey partnerim beni seviyor mu, benimle e, bana olan hisleri nedir diye ise bu durumlar karşılıklı. Yani duygu durumda bir bozukluk, yani o söylediği, o yaptığı şey, sizi böyle düşündüren şey her neyse bunun altyapısı kesinlikle sevgisizlik falan değil. Biraz boş boğazlılık gibi. Ama sizde de dediğim gibi hani bazı şeyleri de fark etmenizi sağlayacak gibi duruyor. Merak edilen kısım, asıl kısım hani sevilip sevilmediğinizle alakalıysa da dediğim gibi hani bu sevgisizlikten veya size değer vermediğinden falan değil, biraz boş boğazlılıktan yapmış olduğu bir, e, sergilemiş olduğu bir tutum ya da işte bir söz diyebiliriz. Şimdi ama güzel gelişmeler olacak yani hani gönlünüzü alacak, onu da söyleyelim. Şimdi e, devam edelim. Özellikle bakın yalnız olan, hayatında kimse olmayan e, sevgili boğalar, sizlere gelecek olursak aslında etrafınız kalabalık. Aslında etrafınızda sizinle ilgilenen insanlar da var. Hatta sizin de böyle ufak ufak da olsa mail ettiğiniz, ilgilendiğiniz insanlar var. Ama ciddi bir e, ilişki olabilecek bir durum görmüyorsunuz ve e, kendinizi bir parça da olsa geri çekiyor gibisiniz. Ocak ayı da sanki sizin için biraz böyle geçecek. Belki ocağın sonuna doğru böyle hani ciddi görüşebileceğiniz birini fark edebilirsiniz ama zaten şu anda da dediğim gibi etrafınızda sizinle ilgilenen e, insanlar var. Hani farkında olduğunuz insanlar da var ama sizin belki çok böyle aklınıza yatmayan, çok gönlünüze yatmayan kişiler olduğu için şu an e, fark ettiklerinizi de fark etmezlikten geliyor olabilirsiniz. E, ama var çevrenizde aslında sizinle ilgilenen insanlar çok fazla gibi görünüyor sevgili boğalar. Bunun yanı sıra arkadaşlar bir İlişkinizle alakalı bir eşten dosttan bir yardım, bir taktik, bir böyle destek görebilirsiniz. Hani belki dedik ya bu içiniz, kafanızda bazı soru işaretleri oluşmuş diye. Bunları çözmekte size yardımcı olacak bir dosttan böyle alacağınız belki bir taktik, bir sözlü destekle kendinizi daha iyi, daha güçlü de hissedeceğiniz bir Ocak olacak gibi duruyor. Şimdi biraz da şöyle tabağa bakalım ve tabak akarken elbette ki bunun genel bir açılım olduğunda her zaman olduğu gibi tekrar edelim. Ne diyoruz genel açılımlarda? <clears throat> Çok affedersiniz. Genel açılımlar yüzde yüz nokta atışı elbette e, olamaz, yapılamaz. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Böyle genel fallarda dinlediğiniz fal ne falı olursa olsun yükselen burcunuzu da dinlemeniz çok önemli sevgili boğalar. Şimdi ben böyle önüme aldım. Sanırım herkes görmüştür. Tabakta yeterince aktı. Ee, partnerle aynı evde yaşayanlar, evli olanlar, birlikte yaşayanlar için şunu söyleyebilirim ki büyük büyük sorunlar yok. Ee, evet ufak tefek bazı belki münakaşalar, belki tartışmalar söz konusu olabilir ama büyük bir sorun yok. Bu da sanırım e, sizin o işte kafanızı karıştıran mevzuyla alakalı bazı ufak tefek tartışmalar olabilir. Onun dışında e, çözülemeyecek hiçbir sıkıntı yok gibi görünüyor maşallah diyelim. Şimdi genel olarak bütün boğa burçları için şunu söyleyebilirim ki genel aşk hayatınızla alakalı bakın üzerinizde bir negatiflik de var sevgili boğalar. Yani ya birilerinin böyle çok gözüne geliyor ilişkiniz, yalnızsanız da belki de e, bu göze geldiğinizden dolayı yalnızsınız. Böyle bir e, bilmiyorum ne kadar inanıyorsunuz ama böyle nazar, göz bizim e, hayatımızı oldukça etkileyen şeyler. E, o yüzden bundan bir an önce kurtulmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bir negatif enerji kesinlikle üzerinizde var sevgili boğalar. Bunun yanı sıra bakın arkadaşlar bir yılan dilli bir insan var. Buna da çok dikkat edin. Bu neredeyse bütün fallarda e, buna benzer şeyler çıktı. Sanırım bu ara insanların böyle bir fitneci insanların daha doğrusu bir o şeyleri bir kabardı, o duyguları bir kabardı. Sizde de var. Böyle gördüğüm zaman da sinirleniyorum. E, ilişkiniz adına gereksiz yorum yapan herkesten uzak durun arkadaşlar. Yani sizi fitneleyen, e, sizle partnerin arasını bozmaya çalışan, bunu tabii ki bilerek göstererek yapmaz ama işte söylediği bir sözle sizin aklınızı karıştıran, söylediği bir kelimeyle e, sizi partnere, partneri size karşı dolduran herkesten de ne olur uzak durun. Çünkü böyle bir insan net olarak çıkmış burada arkadaşlar diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum. Çünkü zaten bilenler bilir ki Genel açılımlarda ben çok net çıkan şeyleri yorumluyorum. Çok ince ayrıntıya girmiyorum ki daha fazla insan bu fallardan yararlanabilsin. Şimdi sıra geldi melek kartlarımıza. Videonun başında bahsettiğimiz gibi sizler için bir tane kart çekeceğim. Ama şöyle açıyorum kartları ki sizler de e, konsantre olun kartlara. Sizin de enerjiniz geçsin. Ben sizler niyetiyle karıştırırken sizlerden de bir ricam var efendim. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelsin diyerek kartınızı çektim. Yüreğindeki işi yap der size. Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek. Bu şimdi arkadaşlar bu e, aşk falında bir iş kartının çıkması sizi e, yanlış yönlendirmesin. Bu e, yüreğinizdekini yapın diyor size. Yani ilişkide neyse e, konuşmak istediğiniz şeyler, neyse paylaşmak istediğiniz şeyler, bunları yapmaktan çekinmeyin. Bunları yapın. E, inanın hani bu durumun iyiliğini, güzelliğini fark edeceksiniz. Açık olun. Kartlarınızı daha açık oynayının mesajıdır bu kart. Ee, dediğim gibi iş kartı çıkması sizi e, şüpheye düşürmesin. Çünkü e, aşk falında e, çıktığı zaman bu şekilde yoruyoruz biz bu kartı. Herkes de eminim ki şu anda kendi hayatına göre alması gereken mesajı da almıştır. Efendim, beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem affola diyorum. Bir sonraki videomda hepinizle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.